Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım bu haftanın son iş gününü güzel bir şekilde, verimli bir şekilde kapatmayı başarmışsınızdır bu haftayı. E, fakat tabii ki haftanın başından beri de söylediğim gibi bu hafta özellikle zorlayıcı, en hani en zorlayıcı iki gün vardı ki bunlardan bir tanesi bu cumaydı. Bu cumayı hiç sevmedim. Videolarda hep bahsettim. Mars Satürn karesi gerçekten damga vurdu güne. E, o Mars Satürn'ün yıkıcı enerjisi, zorlayıcı enerjisi, kemik kıran deniliyor. E, maalesef agresyon top seviyedeydi. E, öncelikle ülkemizde haberlerde gördüğüm kadarıyla kırk yedi ayrı noktada yangın e, vakası oldu. Hala cayır cayır yanmaya devam ediyor ülkemiz. Farklı farklı yerlerde, ama bunun ötesinde milletimizin meclisinde kan döküldü. Meclisimizin o beyaz mermerlerinde kanı da gördük ya bugün. Ben daha ne diyeyim gerçekten. Bugünlük videoları elimden geldiğince pozitif yapmaya çalışıyorum. Ama bazı günler var ki öyle sert ki enerji. Ah işte hani felaket telalı e, diyenler için söylemek istiyorum. İşte böyle bir gündü. Sizin gününüz nasıldı? Hani onu yazanlara sormak istiyorum gerçekten. Umarım çok güzeldi ve çok keyifliydi. E, ama gerçekten zor günlerden geçiyoruz. Yılın en sert ayı Ağustos ama oldukça zorlayıcı bir sonbahar ve e, bu yılın artık böyle tam e, kapanışını yapacak olan bir Aralık ayı var ki gerçekten e, Allah yardımcımız olsun. İnşallah çok güzel sonuçlara ulaşacağız ama çok zorlu bir süreçten geçtiğimiz çok aşikar. E, mecliste daha anayasa konuşulmaya başlanacak. E, sonbahar aylarında, sonbaharda o meydana gelecek olan tutulmalarla birlikte astrolojik olarak çok bariz göstergeler var. İşte bakalım o zaman biz neler yaşayacağız. Ee, olabildiğince en yumuşak, en kolay bu sürecin geçmesi için neler mümkün demek istiyorum. Ve hadi gelin artık konumuza geçelim. Önümüzde bir hafta sonu var. Zor bir haftayı artık geride bıraktık. Önümüzdeki hafta yine e, bir dolunayla başlıyor olacağız. Dolayısıyla bir hafta daha bizi böyle e, stresli e, bir hafta bekliyor olacak ama bu hafta sonu artık birazcık dinlenebilecek miyiz acaba? Gökyüzü bize böyle fırsat tanıyacak mı? Gelin beraber bakalım mı? on yedi on sekiz Ağustos'u konuşmaya başlayalım. Her zaman olduğu gibi ama numerolojiden başlamak istiyorum. Şimdi on yedi sekiz iki bin yirmi dört tarihi, yani cumartesi günü karşımıza altı sayısı çıkacak ve on sekiz sekiz iki bin yirmi dört tarihi, yani pazar gününü kastediyorum. Burada karşımıza çıkan sayı yedi.
Peki altı ve yedi bizi ne, neyi anlatmaya çalışıyor aslında e, gökyüzü bu sayılarla? Şöyle ki cumartesi gününün ana temaları aslında ailevi konular olabilir. Burada memleket konuları da diyebiliriz. E, vatan, yuvamız çünkü değil mi? E, bunlar çok ön planda olabilir. Milliyetçilikle ilgili, vatanseverlikle alakalı, ülkemizin sınırlarıyla alakalı, ülkemizin önemli meseleleriyle alakalı gündemler ön planda olabilir hafta sonu olmasına rağmen bakın. Bununla birlikte bireysel hayatlarımızda da ailevi konular, aile büyükleri, işte çocuklarla ilgili, belki de oturduğumuz evle, yuvayla ilgili bir takım alışverişler yapmak isteyebiliriz ev için. Belki dekorasyon, belki bir değişiklik. Yani kısacası evle, aileyle daha çok ilgilen, ilgilenmek durumunda kalacakmışız gibi görünüyor dostlar. Ve pazar günü o yedi sayısıyla birlikte, hatta altı sayısında bir de seçim konusu vardır. Bir seçim yapmakla alakalı. Hani şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Yani iki konunun arasında kalmak ve bir seçim yapmakla alakalı bir temada çalışabilir ki pazar günü de kadersel bir takım etkiler söz konusu olabilir. Bu anlamda aslında kadersel seçimler de yapabiliriz biz bu hafta sonu. O yüzden dikkatli olalım. Neyi seçiyoruz? Neden seçiyoruz? Ee, çok böyle dürtüsel e, seçimlere yönelmeyelim. Çok eminsek. E, Merkür'ün retro olduğunu düşün, e, unutmayalım burada, bu noktada. Hani yeniden bu konuya tekrar dönüş yapmak istemiyorsak eğer, gerçekten hani orada vereceğimiz kararın çok arkasında durmamız gerekiyor. İyice düşünmüş olmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Ve astrolojik olarak bakacak olursak eğer bu hafta sonuna majör etki olarak aslında pazar günü netleşecek olan bir kare açı var. Neyin? Merkür'ün, işte bakın karar mekanizmamızı da yöneten bir gezegendir. Çünkü zihin dünyamızı anlatır. Düşüncelerimizi, evet iletişimi, o düşünceleri biz acaba nasıl dile getiriyoruz? Bunları da anlatır ama aynı zamanda kararları nasıl alıyoruz? Bununla da çok alakalı Merkür ve Merkür burada Uranüs'le kare açı yapacak ki bu gerçekten çok yoğun bir enerji. Merkür'ün retro olduğunu hatırlıyoruz, unutmuyoruz. Uranüs'le karesi ne demek? Beklenmeyeni bekle gezegeniyle kare açı yaptığında retro Merkür gerçekten çok sürprizli gelişmeler olabilir. Maalesef buradaki sürpriz kötü sürpriz olma ihtimali çok daha yüksek. O yüzden hazırlıklı olmamız gerekiyor. Niye? Neye hazırlıklı olmamız gerekiyor? Bir kere daha esnek olmaya çalışmalıyız bu süreçte. Zira planladığımız hiçbir şey planladığımız şeklinde ilerlemeyebilir. Bunu hani baştan bunu kabul ederek yola çıkmamız gerekiyor. Hani yolda, kervan yolda e, dizilir diye bir atasözümüz var ya, işte birazcık o atasözü hatırlayarak da e, bu hafta sonu bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Çünkü hakikaten Çok planlayarak, çok bir şey yaparak yola çıktığımızda göreceksiniz ki bir takım böyle bir esneme payı bırakmanız gerekiyor. Çünkü bir şeyler değişecek, koşullar değişecek ve buraya uyum sağlamak zor olabilir. O yüzden buraya dikkat etmek lazım. Tabii ki burada alacağımız kararlar numerolojik olarak da e, konuştuk bunu. Orada bir kadersel bir seçim söz konusu olabilir. Bu nedenle unutmayalım. Bu hafta sonu özellikle hani önemli bir konuda bir karar alıyorsanız bakın bunun kadersel olma ihtimalini de unutmayalım sevgili dostlarım. Ona göre kararlarımızı alalım. E, çünkü uzun vadede bugün, yani bu hafta sonu aldığımız kararlar uzun vadede bizi e, bir yolculuğa çıkartır ve bir noktaya doğru götürür. Dolayısıyla farkında olalım. Tam anlamıyla farkında olalım. Biz neyi seçiyoruz? Hangi yöne doğru ilerleyeceğiz? Tam olarak farkında olmamız çok önemli olacak. İletişimle alakalı olduğu için evet, bozuk bir iletişimi anlatır mı? Anlatır. İletişim hatalarını anlatır, kazalarını anlatır bu anlamda. Hatta Merkür-Uranüs karesi teknolojik eşyalardaki işte e, bozukluklara, verilerin çalınması vesaire gibi durumlara da sebebiyet verebilir. İşte hacklenmeler, e, sosyal medyadaki hesapların çalınması veya haberleşmede bir aksaklık, e, internetle alakalı sıkıntılar. Bütün bunları anlatabilir buradaki kare açı. Ve Uranüs çok dürtüsel bir gezegen olduğu için aslında biz de çok dürtüsel olabiliriz. Aslında bu hafta sonu Merkür zihin dünyamızı anlatıyor ya, işte zihnimiz çok dürtüyle böyle hareket etmeye meyilli olabilir. Yine buraya dikkat edelim demek istiyorum. Başka neler olabilir? Aslında bakarsanız şimdi bu kare açısı pazar günü netleşiyor ama tabii ki birkaç gün öncesinden ve birkaç gün sonrasına kadar etkisi yayılacağı için özellikle pazartesi günü piyasaların açılışına şöyle bir dikkat etmek lazım. Finansal piyasalar çünkü bu kare açıdan etkilenebilir. Bilhassa şeyi çok merak ediyorum. Acaba kripto paralarla alakalı bir gündem oluşur mu? Böyle bir soru işareti bırakayım bu videoda. E, finansal piyasaları pazartesi günü bakalım nasıl böyle sarsıcı haberlerle, e, nasıl bir şoklarla açılabilir? Görelim bakalım e, bu sefer de astroloji böyle özellikle finansal piyasalara böyle bir yansıma yapacak mı? Ben de merak ediyorum doğrusu. Peki. En majör etki bu. Yani neyi anlamamız lazım? Hani her şey bir yana ama bireysel hayatlarımızda madem Merkür iletişim demek, Merkür Uranüs'le karede olduğu için iletişimle alakalı sorunlar var bu hafta sonu. Demek ki ona göre E, iletişimimizi kuralım, dikkat edelim. Mesaj yazarken birine doğru kişiye yazdığımızdan emin olalım. Doğru e, mesajı doğru kişiye ulaştırdığımızdan e, emin olalım. Ayrıca gelen haberleri de şöyle bir süzgeçten geçirelim. Orada asparagas haber olabilir, kötü niyetle özellikle bilerek e, böyle yanlış haberlerin yayılması da söz konusu olabilir. Dedikodular had safhada olabilir. Hepsine çok dikkatli yaklaşmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Ama bunun dışında, bu majör etkin dışında bir de ayın yaptığı açılar var. Şimdi biraz da bunları konuşalım. E, Cumartesi günü bakın. E, Cumartesi gündüz saatlerde hem sabah hem öğlen ayın Şiron'la bir kare açısı olacak ki bu ne demek? Cumartesi bir kere birazcık travmatik olaylarla başlayabilir. Şiron karesiyle birlikte, Şiron bizim normalde en hassas olduğumuz yeri gösterdiği için böyle bir gösterge. Ayrıca sağlıkla alakalı da bir gösterge. Demek ki sağlıkla alakalı konuların da ön planda olabileceğini buradan e, tahmin edebiliriz. Aslında cumartesi gününün ilk yarısı için çok net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Hatta akşama kadar da yansıyabilir bu enerji. Sağlığa dikkat etmek lazım bu noktada. Ama bunun dışında e, ruhsal anlamda, duygusal anlamda bir takım travmatik olaylarla da ilgili bir etki söz konusu olabilir. Biraz burada ayın, hani ay duyguları da anlatıyor ya, ay Şiron karesi duygusal anlamda yara almakla ilgili bir etki altında olabiliriz sevgili dostlarım. Dikkat edelim. Ee, böyle bir şey olduğunda mesela karşı tarafı biz de e, böyle bir şeye sebebiyet verebiliriz istemeden de olsa. Dolayısıyla buna biraz daha dikkat etmek lazım. Karşı tarafı yaralamamak adına çok dikkat etmek lazım. Şimdi orada Merkür Uranüs'te karesi var ya, böyle ağzımızdan bir şeyler dökülüyor çok farkında olmadan. Yani gerçekten orada çene durmayabilir, tamam mı? Boş boğazlık yapmış e, yapabiliriz. Böyle bir ihtimal olabilir. Fakat e, ekstra dikkat olalım, e, olur mu? Edelim. E, çünkü gerçekten e, kalp e, kırmaya e, doğru gidebilir buradaki olay. En azından biz kimsenin kalbini kırmayalım. E, gayret gösterelim bu noktada. Akşam, cumartesi akşamını sevdim. Neden sevdim? Akşama doğru gerçekten yumuşuyor enerjiler. Ne anlamda? Ayın Uranüs'le güzel bir üçgeni var. Bir de ayın Neptün'le güzel bir sekstil açısı var. Dolayısıyla akşam bir kere böyle bir e, güzel sürprizlere açık olabiliriz. Güzel sürprizler bekleyelim. Hayatımıza şöyle tatlı güzel sürprizler gelsin bir kere. E, Uranüs'ün o üçgen açısıyla birlikte. Ee, hiç beklemediğimiz, belki uzun zamandır görüşmediğimiz kişilerden bazı mesajlar alabiliriz. Bunlar oldukça keyifli olabilir. Ee, evet, şaşırtıcı olabilir bir taraftan ama bizi sevindirebilir de aynı zamanda. Neptün'ün o desteğiyle birlikte de şöyle bir şey söyleyebilirim. Evet, merhameti gösterir aslında. Ee, bir taraftan çok böyle yardımlaşmayı da gösterir. Cumartesi akşamı bu anlamda işte yardımlaşmak adına, merhamet göstermek adına, Bu tarz aktiviteler için çok uygun bir enerji var gökyüzünde. Ha, bu tarz aktiviteler her zaman yapılabilir. Bunlar çok güzel şeyler. Ama gökyüzü biraz buraya vurgu yapıyor. Ee, onu dile getirmek istedim. Bununla birlikte Neptün yaratıcılıkla da çok alakalı olduğu için burada gerçekten cumartesi akşamı böyle çok daha yaratıcı olabiliriz. E, yaratıcı çözümler bulabiliriz belki de. E, ya da mesela böyle sanatsal aktivitelere katılmak güzel fikir olabilir. Hatta Neptün özellikle sinema sektörüyle alakalı, e, görsel sanatlarla ama özellikle sinema sektörüyle alakalı. Hani bir sinemaya gitmek ne kadar hoş olabilir aslında, tam böyle gökyüzüyle uya, uyum, e, uyum sağlamak adına gerçekten e, güzel bir seçim olabilir. E, gidebilenler gitsin bence. E, Pazar gününe bir de bir bakalım şöyle son olarak hızlıca şunu söylemem lazım. Sabaha karşı e, çok erken saatlerde ayın Plüton'la bir kavuşumu olacak dostlar. Burası krizli görünüyor. Yani pazar sabaha karşı olan saatlerde bir takım krizli e, olaylarla karşı karşıya gelebiliriz. Buraya dikkat etmek lazım. Kazalar açısından e, sıkıntılı olabilir ve de e, duygusal anlamda böyle birazcık böyle kavgalı, kavgacı bir enerji var. Hani e, ikili ilişkilere de yansıyabilir açıkçası. Dolunay enerjisi artık çok sert olacağı için oralarda pazar günü çok hissedilecek o dolunayın enerjisi. Dolunay pazartesi normalde ama pazar günü <clears throat> çok fazlasıyla hissedilecek. Dolayısıyla hem ikili ilişkiler açısından hem genel anlamda bütün konular için geçerli aslında. Biraz böyle bir agresyon katsayısı böyle bir büyümeye başlayacak artık pazar günü. O yüzden buraya dikkat etmek lazım. Bunun dışında aslında ayın ay düğümleriyle güzel bir açısı olacak. Böyle öğlen saatlerinde pazar günü. Orası biraz bize bir hani nefes aldıracak gibi e, görünüyor. Çok hızlı yol alabileceğimiz bir e, zaman dilimi olacak orada öğlen saatlerde. Dolayısıyla pazar günü özellikle önemli bir işiniz varsa, onu halletmeniz gerekiyorsa bakın öğlen saatleri iyi kullanın. Burası biraz daha e, böyle elverişli bir enerji var. Böyle hızlı akan bir enerji var. E, dolayısıyla daha hızlı halledebiliriz oradaki işimizi. Bilginiz olsun ama genel anlamda tabii pazar gününün en majör etkisi videonun başında anlattığım Merkür-Uranüs karesi var. O yüzden bu pazar günü için birazcık hani çok böyle hani çok güzel bir pazar gibi anlatamıyorum. Burada gerçekten dikkat etmemiz lazım. Hem dolunaydan bir gün öncesi dolayısıyla sert bir enerji var. Hem de Merkür-Uranüs karesiyle birlikte hem zihnimiz karışık, hem dilimiz durmuyor. O yüzden biraz böyle yani elektrikli bir hava durumu var gökyüzünde sevgili dostlarım. Evet, on yedi on sekiz Ağustos'u konuştuk.
Bütün bu anlattıklarıma rağmen umarım ki bu hafta sonu gerçekten çok yumuşak ve çok keyifli geçer sizin için. Güzel bir şekilde dinlenebilirsiniz. Önümüzdeki haftaya kendinizi hazırlayabilirsiniz. Fakat siz diyorsanız eğer ben sadece böyle değil, ben Theta Healing'den de faydalanmak istiyorum bu anlamda. Dolayısıyla bu hafta sonunun en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum diyorsanız, o zaman Theta Healing yöntemiyle yaptığım his yüklemeleri de katılmanızı isterim doğrusu. Ne yapmanız gerekiyor? Instagram hesabımda bu videodan sonra ayrı bir post olarak paylaştığım his yüklemelerin altında evet yazmanız yeterli sevgili dostlarım. Bu hafta sonuna özel olan bu his yüklemeleri size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve artık pazar akşamı yeniden görüşmek dileğimle sevgiyle kalın.